Hakkı yok.
Kırılıyor her gün.
Suriyelinin benim askerime küfür etmeye hakkı yok.
Haklısın teyze. Haklısın.
Suriyeli kim?
Biz Suriyeliler gitsin diye uğraşıyoruz.
Asker benim oğlum, asker benim torunum, asker benim çocuğum. Suriyelilerin çadırına girin, yıkmış erzakı. Biz mezarlıkta küçük çocuklarımıza ekmek bulamadık yedirek.
İşte biz bunları duyurmaya geldik buraya.
Nerede Suriyeli? Ben askerim gidiyor Suriye'de.
Gösterişe gelmedik zaten.
Savaşıyor Suriyeli burada keyfini gider. Suriye'de burada geç. Aşağıya indim kapalı çarşının orada. Benim milletimin dükkanını soyuyor, kasayı çalıyor.
Bak genel başkanımız da anlatır.
Kimsin sen?
Bacım bak bak.
Kimsiniz?
Bak haklısın sen.
Ben 5 kişiyim mezara gömmüşüm enkazda.
Biz de senin gibi düşünüyoruz. Biz de senin gibi düşünüyoruz.
Bıktım artık bunlardan. Bir sokakta ameliyatlıyım. Felçli annem, çadır bulamadık.
Tamam. Biz de senin gibi düşünüyoruz. Çadır bulamadın mı hala? Yok mu?
Bulamadım.
Bu çadır yok mu? Tamam.
Bulamadım. Annem fiyatala.
Sana tamam.
Başkasına bırakmışım annemi ben.
Tamam. Neredeyse sana gidip çadır bulalım. Tamam. Çadır bulalım. Hakan Bey. Hakan Bey gel.
Duysunlar.
Gel.
Duysun herkes.
Bak gel Hakan Bey. Çadırları yok. Siz çadırı temin edin.
Ben sadece çadır istiyorum yatalak annemi getirmek için.
Evet.
Yeter ki bana yardımcı olun.
Evet. Evet.
Zaten kardeşimi kaybettim. Zaten milletimizin başı sağ olsun.
Ben halledeceğim.
Cümlemizin başı sağ olsun. Ama bıktık Suriyelilerden.
Ben hızlıca halledeceğim.
Önce kucak açtık. Önce kucak açtık.
Telefonunu filan aldık.
Tamam.
Ekmeğimizi paylaştık. Ama bunlar bize düşmanlık etti.
Ablam beni akşam ara, akşam bir tırım gelecek, ben sana çadır getireceğim.
Bak.
Tamam.
Zafer Partisi'nin il başkanı, tamam.
Akşama tırım gelecek, ben sana
Yardımcı olacak, söz.
Tamam.
akşam çadır getireceğim.
Ama arayacaksın.
Tamam.
Senin telefonun var mı?
Evet.
Ver telefonunu bana. Ver numaranı bana. Ben arayıp sana soracağım.
Bu Suriyelilerin elinde kalmışız biz.
Ablacığım yollayacağız seni.
Perme perişan. Bir de yukarıda bana ne diyor biliyor musun?
Biliyor. Ne diyor?
Diyor biz diyor savaşta diyor perişan olduk, siz bize kucak açmadınız. Allah belanızı verdi diyor. Bak gördünüz mü diyor bize.
Hayır, biz hepsine kucak açtık. Benim evim vardı.
Bir dur konuşayım ya.
Ya bunu söylemek için dinsiz, vicdansız, Allahsız olmak
Ben yardım topladım.
Yani daha ne yapalım, daha ne yapalım biz?
lazım. Daha ne yapacağız?
Yağmacılık yapıyorlar, her türlü pisliği.
Evet.
Burada her şeyi top. Asker vallahi yardım ediyor. Herkese de yardım. Ama onlar bize fırsat vermiyor, vermiyor. Bize fırsat onlar vermiyor.
Evet. Evet.
Yani ellerde kalmışız onlar.
Yoksa bizim milletimiz dört bir yandan sallandı, geldi.
Sen aldın bir şey çadır.
Aldım, ben burada kalıyorum ya, devlet başımızda.
Heh, anladım.
Çok şükür. Allah zeval vermesin sizlere.
Başkanım, bizler bir parça ekmek de olsa bölüşürük.
Allah'ım ha. Bölüşürüz. Doğru söylüyorsun.
Biz bölüşürüz. Biz mezarlıkta 5 gün kaldık.
Ama nankörler bunlar, bizi tutmaz.
Küçük çocuklarımıza pasta pasta böldük verdik.
Ha. Evet.
Bir mezarlığın oraya gidin.
Biz aç kalsak da sorun değil.
O cenazeleri görün. O çaresiz insanları görün.
Bırakmayız biz devletimizi.
Sizden
Bırakmayız tabii.
He.
ricam bir de oralara gidin. O insanları görün.
Gideceğiz, gideceğiz. Gideceğiz.
Devletin daha gidemediği mahalleler var.
Evet.
Yardımın yetiştirmediği mahalleler var.
Evet.
Kenar mahalleler hep duruyor.
Hı hı.
Onlar da insan, onlar da can. Biz 2 gün ekmek bulamadık.
Hı hı.
Etrafımızdaki insanlar dudaklarımızı karla ıslattı ki cenazelerimiz için rahat ağlayalım, rahat bir dua edelim.
Fırsat bize gelmiyor ki.
Anlıyorum.
Fırsat bize gelmiyor.
Gelin sizi götürem, kaç tanesinin evine götürem.
Var. Bir şey var. Bir dönem bir şey var ama fırsat bize gelmiyor.
Yıkılmayan evler var. Ama adamlar stokçu.
Yani biz bekliyoruz o fırsatı.
Stok mu ediyorlar aldık?
Stok ediyorlar.
Stok ediyorlar.
Buyurun sizi götürem, evlerine gösterem. Yıkılmayan müstakil evler var kenar mahallelerde.
Şeyle şu arabaları var böyle demeden başkanım.
Evet. Şimdi evet.
Suriyeliler.
Suriyeliler.
Bak. Türk kamuoyu. Malatya'dayız. Hürriyet Meydanı'ndayız. İki Malatyalı kardeşimle burada şimdi karşılaştık.
Evet.
Bunları söyledikleri için şimdi bu Malatyalı kardeşlerim ırkçı Suriyeli düşmanı mı oldular?
Hayır, kesinlikle.
Hayır.
Hayır, biz önce onlara kucak açtık.
He.
Ekmeğimizi verdik, yatağımızı verdik,
Ama dardayız, biz de dardayız şu an.
Tabii.
aşımızı verdik.
He.
Bize destek vermeleri lazım.
Bak. Ha.
Biz onlara bak.
Biz evimizi verdik onlara. Ben onlar için dünyanın yardımını topladım.
Söyleneni duyuyor musunuz? Ha. Biz savaş gördük, siz bize yardım etmediniz, Allah belanızı verdi diyebilen bir kansızla bile karşılaşılabiliyor.
Heh. Aynen öyle. Biz yine de bırakmayız ülkemizi. Biz buradayız.
Bacım hepsini yollayacağız.
Hayır, biz buradayız.
Hiç yol merak edeceğiz.
Benim askerime küfür edemez Suriyeli.
Evet, edemezler.
Benim askerime küfür
Edemez.
Edemez.
Eğer ben buradaki halka akşam deseydim onları linç ederdim.
Evet.